Bayanlardan şikayetçiyim, çok kötü düştüm. Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımız da şikayetçiyim, hakkında işlem yapılsın.
Aksaray'da bir yüzme havuzunda yaşanan tartışma sosyal medyada gündem oldu. Havuzdan çıkan kadın polislere, "Teşkilat başkanlar benim kim olduğumu bilmiyor, şikayetçiyim" diyerek tepki gösterdi.
Ben başkanları aradım zaten.
İçeride şimdi çıktılar, bitirdiler.
Şikayetçi ol dediler arkadaş hakkında.
Bekledik bayağı. Gelmedi.
Yani benim kim olduğumu da bilmiyor arkadaş zaten. Pardon da ben de yani... Hayır, şikayetçi olacağım. Başkanlar da dedim. Olur hocam. Ben yaralandım. Beni zorla, evet bana şey yaptı.
Zorla mı çıkardılar havuzdan?
Evet ben tansiyonum çok düşük. Darp raporu da alacağım. Ben de AK Parti kadın kollarından teşkilatlarım.
Onu şikayet ettiler biz de.
Bana iftira
Şikayetçi olduğunu belirten kadın polis merkezine götürülürken AK Parti Kadın Kolları üyesi olmadığı öğrenildi.
Kendi düşmüş, beni ittiler de, düştüler de, darp ettiler de, ne bileyim hakaret ettiler de.
Yerin şeyin üstünde zaten.
İşte bu olay.
Görüntü yok mu?
Vay, her yer kamera.